Selamun Aleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ekranda yasal sorumluluk metnimizi görüyorsunuz. Tamamını okumadan videomuza devam etmeyiniz. Bugün sizlerle birlikte Astor, Kontrolmatik, GESAN ve ORGE hisselerimizin incelemesini yapacağız. Hemen Astor'dan hızlı bir şekilde başlayalım. Astor grafiğimizi açtığımız zaman ne görüyoruz? Gayet güzel bir yükseliş görüyoruz. Yüzde kaç yükselmiş hissemiz? Yüzde elli beş yükselmiş. Daha sonra ne yapmış? Hacimli iki gün aşağıya düşmüş ve son gün Cuma günü tekrardan yükselişe geçmiş. Bir önceki günün zirvesinin de üstüne çıkmayı başarmış. Bugün ne bekleriz? Bugün bu hissemizden normalde yukarıya doğru gitmesini bekleriz. E, fakat hemen hisseye girmekte acele etmemek gerekir. Çünkü hissemiz bu kadar yükselişin ardından e, biraz daha e, aşağılarda kalmayı, en azından yatayda kalmayı sürdürebilir. Bu çizgiyi de görüyorsunuz, daha önce çekmişiz. Muhtemelen e, düzeltme yapma ihtimalinden bahsetmişiz. Buraya kadar düzeltme yapabilir demişiz. Ama tam değmemiş buraya. Yani e, bugün yarın seksen dokuz virgül doksan sekiz seviyesine hissemizin yine değme ihtimali var. Burada zikzaklar çizebilir yukarı aşağıya doğru. yüz virgül elli üç ile seksen dokuz virgül doksan sekiz arasında gidip gelmeler yapabilir. Ya da ne diyebilir? Daha benim yolum uzun, e, zaten çok geç kaldım, hemen yola koyulayım diyecek olursa da bugün hemen açılışta e, yükseklerden e, açılıp atıyorum doksan yediden açılış gösterip tekrar yukarı doğru gidebilir. O zaman da hissemize yine giriş yapılabilir ama bu işin tabi aması var. Dediğimiz gibi yüz virgül elli üç ile seksen dokuz virgül doksan sekiz arasında git gel yapmaya niyetlendiyse bugün yukarı çıkması bir şey değiştirmiyor. Önemli olan yüz üç, yüz virgül elli üçün üstünde günü kapatması gerekiyor. Bu seviyenin üstünde günü kapattığı takdirde hisseye belki giriş yapılabilir. O zaman yükselişine devam edecek manası çıkartılabilir. Bunun haricinde yani hissede değilseniz biraz beklemenizi tavsiye ederim. Evet, tavsiye ederim dedik. E, tavsiye e, genelde etmiyoruz biliyorsunuz. Siz o kelimeyi farklı da algılayabilirsiniz. Yani hiç kimsenin burada tabii hakkına girmeyi de istemeyiz. Neden istemeyiz? Yani bize göre yükselecektir. Biz atıyorum e, girmişizdir veya beklemişizdir veya çıkmışızdır. Biz hisseden çıkmak mantıklı deriz. Hisseden çıkarız, hisse yukarı gider.
Ama siz normalde bizim sözümüzü dinlemeseydiniz belki de kazanacaktınız. Bizim sözümüzü dinlediğinizden dolayı da kazanamayabilirsiniz. O yüzden biz grafikleri size anlatıyoruz. Bizim gördüğümüz haliyle anlatıyoruz. Bizim gördüğümüzden daha iyi bir açıyla e, o anda fark edemediğimiz farklı bir açıdan siz de bakabilirsiniz. En azından bu videolarımızı eğitim tadında e, izlerseniz daha e, çok verim alabilirsiniz diye düşünüyorum. Hemen ne yaptık? Kontrolmatik hissemize bir geçiş yapalım. Kontrolmatik bir zamanların en sağlam enerji hisselerinden yine bir tanesi idi kendisi. Ama görüyorsunuz zirveye baya baya uzak mesafede duruyor. Yükselmiş mi? Aslında çok da güzel yükselmiş. Yüzde kaç yükselmiş? Bakalım mı? Yüzde otuz beş yükselmiş. Daha sonra yataya bağlamış. Yatayda bulunduğu konum neresi? Normalde hissemizin kırk altı virgül altmış seviyesine değmesini biz bekleriz. Yani bugün de ufak çaplı bir aşağıya düşüş olabilir. Cuma günü aşağıya değdiğini kendisi varsayacak olursa yükselişe de geçebilir. Bazen biliyorsunuz tam ucunun illaki bu beyaz çizgiye değmesini beklemeyebiliyor yukarıya çıkmak için. Tamam diyor, ben aşağıya yeterince indim. Buraya da değdiğimi farz edin diyor ve yukarı yönelebiliyor. Yine aynısını yapabilir. Ama bugün biraz daha aşağı inme ihtimali sanki daha fazla gibi. kırk altı altmıştan yukarıya sekebilir. Biraz daha inmek de isteyebilir. Çünkü hissemizin iki adet zemin noktası var. Birinci zemini buradan alıyor. İkinci zemini de bir önceki zirvesinden alıyor. Yani o yüzden kırk altı altmışı kırıp kırk beş virgül on altıya düşme ihtimali de hissemizin var mı? Var. Hisseye giriş için neyi bekleyeceksiniz? Hisseye giriş için bir önceki günün zirvesini geçip yukarı doğru yönelmesini bekleyebilirsiniz. Şu an için alım fırsatı henüz oluşmamış gözüküyor. Hemen bir diğer hissemiz olan GESAN'a geçelim. Evet, GESAN hissemizin de soluksuz yükseliş yaptığı günleri biliyoruz. Burada görüyorsunuz. Gerçekten soluk almadan yükselmiş. Daha yeni, yani şurada bile kaç gün? iki bin yirmi dördün birinci ayında yine soluksuz yükselmiş. Yine yükselirken ne yapmış? iki bin yirmi üçün dokuzuncu ayında yükselmiş.
Asıl altıncı ayda ralli başlangıcında ne yapmış? Yukarıya zıplaya zıplaya gitmiş. Hani bir düzeltme bile yapmamış. Ondan öncesine bakacak olursanız yine soluksuz yükselişlere imza atmış bir hissemiz. Bulunduğu yer neresi? Bulunduğu yer zeminle yakın. Yani çok aşağılarda. E, faiz indiriminin adı geldikten sonra evet hisselerimiz görüyorsunuz yükselmiş. Bu da yükselenler arasında yerini almış. yüzde kırk oranında da yükselmiş. Ama ne yapmış? Düşmüş. Sonrasında düşmüş. Bu düşmeler birer alım fırsatıdır. Bunu bu şekilde değerlendirmek gerekiyor. Hissemizin normalde birazcık daha düşmesini bekliyoruz. kırk beş virgül yirmi sekiz seviyesine değecek olursa işte o zaman yeni bir alım fırsatı doğmuş diyebileceğiz. Yani hissemizin bir sonraki zemini olan kırk üç virgül on seviyesine gelmesini çok beklemiyoruz. Ha, gelirse daha da iyi olur mu? Evet, daha da iyi olur. O zaman e, daha fazla yol kat edeceğiz yukarıya doğru. Daha fazla kar elde etmiş olacağız. Hatta aşağıdan daha ucuza aldığımız için daha fazla lot ile hisseye giriş yapabilme imkanı bize tanıyacak GESAN Girişim Elektrik Sanayi. Evet, GESAN'ı da kapattık. Geriye ne kaldı? ORGE kaldı. ORGE Elektrik hissemizi de hemen açalım. ORGE Elektrik hissesini açtığımız zaman zat halileri ne yapmış? Eski zirvesine kadar gelmiş. Eski zirvesine dokunmuş, aşağıya hafif inmiş. Bu saatten sonra bu hissemizden ne bekliyoruz? Bu saatten sonra hissemiz yani daha önce yapmış olduğu bu zikzakları tekrardan yapabilir. Yani çünkü faiz indirimi gelmedi. Gelmese bile yani hissemiz seksen dokuz virgül yetmiş üçü geçip yukarıya doğru gidebilir mi? Elbette yoluna devam edebilir. İsterse hacimli devam, devam edebilir, isterse hacimsiz küçük küçük çıkmaya devam edebilir. Ya da daha önceki bu zikzakları, bu oluşturmuş olduğu tepelerin aynısından tekrar oluşturmak adına bir miktar aşağıya doğru inebilir mi? İnebilir. Yani tekrar çıkmak için de faiz indirimini bekleyebilir. Aşağıya inmek isterse seksen iki virgül sıfır altı, seksen virgül kırk iki ve yetmiş beş virgül sıfır iki seviyeleri hissemizi bekliyor olacak. yetmiş beş virgül sıfır ikinin altı da zaten uçurummuş. Düştüğü zaman çakılma ihtimali var. Buradan aşağıya düşeceğini zannetmiyoruz.
Hatta hiç aşağıya da düşmeyebilir. Biz bu hissede şu anda yoksak ne zaman girebiliriz? seksen dokuz virgül yetmiş üçün üzerinde günü kapattığı takdirde bu hisseye giriş yapabiliriz. Evet, bizi halen izliyor olduğu halde abone ol linkine tıklamamış olan arkadaşların o linke tıklamalarını rica ediyoruz. Videomuzu da beğenmiş iseniz her video için e, söylüyorum. Beğen butonuna mutlaka tıklayınız ki birisi YouTube kanalında ORGE yazdığı zaman birçok sonuç çıkacak. En azından bizim videomuz daha çok beğenilmiş olursa daha ön sıralara çıkacaktır. E, diyelim bu anlamda da katkılarınızı bekliyoruz. Olumlu, olumsuz eleştirilerinizi de bize yorumlar kısmından iletirseniz seviniriz. Telegram'da da Borsa Treni adında bir grubumuz var. Hesabınız varsa Telegram'da muhakkak katılmanızı tavsiye ederim. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.